İlk videom. Arkadaşlar şu an ilk videom. Tamam mı? Niye ekran parlaklığı gitti? Arkadaşlar aga. Beşim. Arkadaşlar ben daha önce Brawl Stars oynadım. Ekran parlaklığı mı? Şimdi ekran. Lan neden oluyor? Aga bak şimdi. Tamam bekle. Şurada diye oluyor biliyorum. Heh. Arkadaşlar ben daha öncesinden yükledim. Bilmiyorum diye sanmayın. O bayağı bayağı bir oynadım. Otom basacağız. Arkadaşlar ben de bunu başlattım. O zaman arkadaşlar ben botlara geçip geliyorum. Arkadaşlar adım ne yazacağını biliyorsunuzdur. YouTube. O zaman boşluk yazacağım. Olmuyor. Arkadaşlar şimdi ne yapabilirim acaba? YouTube. Böyle yapabilirim arkadaşlar. Emoji de koyabilirim aslında bayrağı. Neden bayrakları kullandığımı sormayın arkadaşlar. Bayrağı yok. Aga amma şeysin he. Oğlum senin ben bir at koyamadık arkadaşlar. Aynen düzgün yazdım.
Sonra Türk bayrağı koyalım. Bayrak koymuyoruz. Tamamdır. Ve arkadaşlar adımız bu. Euro Dynamics. Arkadaşlar şunun kuralı var değil mi?
Dünya üzerlerinden ayırdım.
What the hell?
Ayırdım.
Arkadaşlar
Böyle kapısı mı olur ya? Ne oluyor?
şimdi
Hangisi yaramazlık yapacak? He, ayaktaki.
10 paramız var.
Yine bakın kendisi ama şakalanmış yani.
Savaşçı gelmedi.
Ben
Elmasım da yok ki. Kostüm bedava verdi mi?
gördüm
Oo, ben bayağıdır oynamıyorum oyunu. He.
kapatıldı. O da 2 dakika ben kapatıldı. Yine
Ben çok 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 zamandır oynamıyorum.
ne görüyorsun?
Bir sene iki sene.
Aldı bebeğini almış. Koltuk üstünde şöyle fırçalıyor. İşte bir telefon falan. Ne yapmış? Temizlik mi yapıyor? Ha? <laughs> Gitti güzelim telefonlar. Laptop.
Bot değil ben değil mi?
Çekiyorsun ya.
Bot gelmesin, bot istemiyorum. Artık öl.
Yaramazlık
Ya öl dedim ya.
mikrodalga yok mu ya? Nasıl bir ya?
Ama cana bir.
Buna oyun falan.
Arkadaşlar ben PUBG oynadığım için cana bir demeye alıştım. Aa kostüm ben ya. Of. Çok gıcık ya. Bir şey göremiyorum. 9 tane yükümüz oldu. Allah'ım yeni varmış. İlk ikinci maçımızı dinledik arkadaşlar. Sonra tekrar oynaya basacağım. Arkadaşlar ben bir 100 kupa olup geleceğim. Arkadaşlar şimdi videoyu açtım, geri döndüreceğim.
Gözünü kapatıyor. Görünüyor. Neyse Burada
Arkadaşlar video dışı rank diyorum.
keşfetmiyor. Yaptıysa anlamadım.
Kupa kasayım dedim. 100 kupayı kasacağım demiştim. Bakın efsanevi çıktı, açıyorum. Of ya. Bari bundan güzel bir şey çıksın.
Böyle kapları gidersiniz.
Çok güzel.
Evet,
Ve 111 kupa olmuşuz.
ne
Hayatımdaki tüm şansımı kullandım ya.
tamam, güzel açmıştır. Çok iyiymiş oyun oynayın. Tamam, kendi acayip hastanesi.
Bunları alsam mı ya da biriktirsem mi hiç bilmiyorum.
Ama bir şeyi atlamış adam.
Alalım.
Arka tarafta mı açılıyor? Bilmiyorum. Bir şey var. Kapı kilitlenmiş. O da böyle kapıyı istemiş.
Savaşları boşver.
Bir şeyler olmuş.
Al.
Kapı kapalı kalmış.
Al.
<laughs> Bir tane kapının şeyini böyle bakıyor. Şeyler takıyor. Nasıl bir kapı mekanizması var ya? Ben onu anlamıyorum. Bir şey engelliyor kapıyı, o da şey diyor. Öyle kaldı. Milo bana yardım eder. Aynen, Milo'nun üstüne bayağı kapı açan örümcek tarzı bir tane yapmışlar.
Oo, 1000 altın güzel.
Aklımıza geldi.
Elmas kapmaca oynamam.
<laughs> Tabii bir tane kafa gitti.
Çok yavaş bu ara. Tamam.
Gördüğünüzde atladım bakalım.
Bu savaşlara girelim. Ben direkt Shelly oynayacağım.
Zaten insan burnuna neden üzüm kokar? Ayrıca üzümden daha çok insan olmaz.
Shelly oynuyorum ben.
Üzüm değil mi?
Ya da
Orada
arkadaşlar yüzümü görmek isterseniz diye şuradan bir face açayım.
paket cipsi getiriyor.
Arkadaşlar şimdilik bu video burada olsun. Ben video sonrası kasarım muhtemelen. Kasmasam da tek bir şey söyleyeceğim.
Öyle yapıyor.
Sonraki videoda Shelly 8 level yapmaya çalışacağım ya da 9 level yapmaya çalışacağım. Tamam arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.